Nedir mesele?
Şimdi, şimdi şöyle tam her şey yolunda gidiyordu. Her şey çok güzeldi. Ablam bize yemek yaptı falan. Sonra yani birden hani tesadüfen.
Tam o gün, tam eve girdikten sonra, benim yemeğimi yedikten sonra evet devam et.
Neyse işte tesadüfen böyle ufacık bir sancı girdi karnıma. Ama minnacıcık bir şey, ufacık bir şey yani. Hani böyle Esat, Esat şey ısrar etmese ben, ben doktora falan da gitmezdim yani, ısrar etti.
Yalan söylüyor. Kapıdan çıkmış iki büklüm olmuş. Hatta doktor ablasından uzak dursun demiş.
Allah canımı alsın öyle bir şey dediyse. Ya normal mi Allah aşkına siz söyleyin ne olur. Bir doktor böyle bir şey söyleyebilir mi?
Safiye, bu uğursuzluk konusunu seninle konuştuk, aştık sanıyordum. Hani sen de ikna olmuştun bunun yanlış bir inanç olduğuna.
Yanlış değilmiş işte. Gördük, yaşadık gördük. İspatı da ortada. Benim kardeşim az kalsın sağlığından oluyordu. Aşamayız biz o konuyu. Zaten işte ne diyorsa hepsi de çıkıyor.
Annemi diyor. Anne, ya şu annemi dinlediğin kadar bizi dinleseydin mutlu mesut yaşıyorduk. Kocaman bir aileydik yani.
Tamam sen kur aileni. Allah Allah. Benden hayır gelmez ya, anla şunu.
Sen anla, sen anla abla. Ben senin yanında olmak istiyorum. Senin yanında mutlu oluyorum. Senin yanında güvende oluyorum ya. Niye duymuyorsun beni? Anneme inanıyorsun, bana niye inanmıyorsun?
Ben sana iyi geleceğimi bilsem bir dakika yanından ayrılmam ya.
Ayrılma o zaman. Ya sen benim hayatımı kurtaran insansın. Nasıl bana kötü gelebilirsin abla? Doktor üstüne basa basa söyledi. Sana iyi gelenlerin yanında ol dedi.
Tamam o zaman dinle sen de onu. Bak burada durduk yere geriliyorsun işte.
Gerilmiyorum.
Bu gerilmemiş halin mi? Ha tesadüf yani öyle mi? Bir bildiğim var ki konuşuyorum ben. Sadece bu ev değil ben de iyi gelmiyorum sana. Bak gözyaşı döküyorsun orada.
Ben senden ayrılmamak için döküyorum bu gözyaşını. Beni bir tek ablam koruyabilir diye.
Allah Allah koskoca kadınsın be. Seni korumaya mı ihtiyacım var? Ben mi koruyacağım seni? Sen bebeğini koru. Çocuk gibi ağlıyorsun.
Çocuk mocuk. Ağlatma o zaman sen de. Abla, ben sensiz ne bebeğimi büyütebilirim ne de hamileliğimi geçirebilirim. Ne olur ya beni bir başıma bırakma.
Neden Gülben? Neden onsuz büyütemezsin çocuğunu?
Yapamam çünkü.
Niye yapamazsın?
Yok. Yani ben yok her şeyi onda öğrendim. Onsuz hiçbir şey yapamam ben.
Neden? Sen kendi evini çekip çeviremiyor musun mesela? Ablan mı gelip yapıyor senin evinin yemeğini, işini? O mu attı çöpleri dışarıdaki konteynere? Bunların hepsini sen tek başına yapmadın mı?
Ama bu çöp atmaya benzemez ki canım. Bu yemek yapmaya da benzemez. Çocuk bu. Ben ne anlarım annelikten? Ama o biliyor, o öğretebilir bana.
Sen de öğreneceksin zamanla. Her anne gibi yaşayarak göreceksin.
Ama... Ama bir insanın çocuğu olunca annesi göstermez mi ona nasıl bakılacağını? Nasıl altını temizleyeceğini, nasıl doyuracağını karnının. Ya hastalanırsa? Ben ne yapacağım? Yani ya çok ateşi çıkarsa ben fark etmezsem, ya çok geç kalırsak? Ne yapacağım o zaman ben? Ne bileyim ya, ya çok acıkırsa ben acıktığını fark etmezsem? Ya çok çok yedirirsem ya, ya böyle yanlış bir şey yedirirsem ne yapacağım o zaman? Ama ablam biliyor işte, hepimize o baktı. Yani o, o öğretebilir bana bunları.
Nereden biliyorsun? Yaşamadan neyi yapıp neyi yapamayacağını nereden biliyorsun? Bunlar tamamen senin ön yargın, senin kaygıların. Sadece sana has bir şey de değil. Çoğu anne böyle hissediyor. Ama zamanla deneyim kazandıkça hepsi yatışır geçer. Bu konuda bir başkasına güvenmek yerine kendine inansan daha güvende hissetmez miydin?
Ama ben nasıl bileceğim ne yapmam gerektiğini?
Bebeğin öğretecek sana. Onunla baş başa kaldığında onu anlamanın yolunu kendin bulmak istemez miydin? Bunu neden yapamayasın ki? Bir düşün, sen bugüne kadar neler başardın?
Evet Gülben. Yani ben yerimde sayarken sen aldın yürüdün. Düşün işte bir bunları.
Gülben, sen ablan olmadan da tek başına bebeğine bakabilecek bir kadınsın.
Bak işte benden uzak durman lazım. Doktor da aynı şeyi söylüyor.
Hayır Safiye, benim dediğim bu değil. Gülben bebeğine bakmak için elinden geleni yapacak. Bütün anneler bebeklerine bakmayı böyle öğrenirler. Önemli olan Gülben'in bunu ne kadar istediği ve o bunu istiyor. Ama sen bebeğin kaderinin yaşayıp yaşamayacağının bile sana bağlı olduğunu düşünüyorsun. Yani insanüstü bir güçten bahsediyorsun.
Hayır öyle bir şey demedim ben.
Daha demin kapıda Gülben'e bebeğinin yaşamasını istiyorsan benden uzak dur dedin. Bunun anlamı ne? Senden uzak durursa yaşayabilir, yaklaşırsa ona bir şey olur, öyle mi?
Allah korusun.
Evet abla, Allah korusun. Aynen öyle. Çünkü bunu bir tek o başarabilir. Bir tek onun gücü yeter buna, senin değil. Yani sen karar veremezsin bebeğimin ne kadar yaşayıp ne kadar yaşamayacağına.
Ama güç değil ki, lanet bu. Daha önce de oldu Gülben, biliyorsun.
Naci'yi otobüs çarptı. Sonra hastalandı.
Ama sonra da iyileşti, değil mi?
Benden uzakta olduğu için.
Ama Naci bu evden giderken de iyiymiş. Yani Naci seninle evlendikten sonra da iyiymiş. Gülben de burada kalmış. Ama bak bebeği hala iyi ve büyümeye devam ediyor. Böyle bir lanet olsa onu da çoktan kaybetmiş olmaz mıydınız? Üstelik Han, Neriman, baban maşallah sağlıklılar, öyle değil mi?
Hmm, çok sağlıklılar maşallah. Bir giriyorlar tımarhaneye bir çıkıyorlar. İnci de tatilde zaten. Hele baban turp gibi. Yakında olimpiyatlara hazırlanacak.
Baba kötü. Kötü, çok kötü baba.
Hmm, o zaman bu evden gidince sağlığı tamamen düzeldi herhalde. Tansiyonu, şekeri halloldu. Öyle değil mi?
Olmadı.
Hayır, tam tersi. Evine geldiği için çok mutlu. Gidin kendiniz sorun isterseniz. Ablam çok iyi bakıyor ona. En iyi o bakar. Annemden de benden de. Tıpkı bebekken bize baktığı gibi işte.
Ablan sana o genç yaşında bu kadar iyi annelik yapabilmişse bence sen de bebeğine iyi bir bakım verebilirsin.
Ama ya ben ablama değil de anneme çekmişsem?
Annen gibi olmamak için mi ablandan destek istiyorsun?
Yani her zaman her şeyin doğrusunu o bilir. O doğrusunu yapmış hep.
Evet. Yani sen annenin yaptığını değil, ablanın doğrularını hatırlayarak büyümüşsün. O zaman neden annen gibi olmaktan korkuyorsun? Kaldı ki sen bugüne kadar bebeğin için de birçok şey yaptın, yapıyorsun. Daha önce ağzına bile sürmediğin faydalı besinler alıyorsun. Çöpleri biriktirmeyip çöpe atıyorsun.
Çöpe mi atıyorsun?
Evet abla. Ben artık evde tutmuyorum. Yukarıda götürmüyorum.
Şey, e, biliyor musun? Ben de geçen gün çöpe attım. Yukarı götürmedim, çöpe attım.
Ya gerçekten mi? Çok sevindim abla. Halbuki ne kadar zordu bak bu senin için. Başarmışsın.
Asıl sen başarmışsın Gülben. Götürüp atmışsın ta dışarı. Hem de miden ağzındayken.
Abla bırakma elimi. Ne olur bırakma artık. Yani ben belki sensiz de başarırım ama başardığımı gör, benimle gurur duy istiyorum. Çünkü ben de ileride seninle gurur duyacağım. Beraber kurtulacağız o çöplerden.